Debriyaj TV kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte eski videolarımı izleyeceğiz. Eskileri yad edeceğiz diyebilirim. Bakalım ilk videomda ne yapmışım? Hep birlikte göreceğiz. İlk videomdan son videoma kadar izleyeceğiz. Aslında ilk videolarımı izleyeceğiz diyebilirim. İlk videomuz ilk videom diye. Bakın abi bak. Bak bak kaç piksel bak. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. 360 piksel kaliteyle.
Merhaba arkadaşlar.
Bak bak. İyi dinleyin arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Evet canım. Evet eski Yiğit. Oha 6 beğeni almış. 6 beğeni 98 bin izlenme. Ben de veririm mi 7 beğeni olsun. Şaka. Abi ne diyormuş?
bisiklet kanalı.
Bisiklet kanalı videosu.
Arkadaşlar bu kanalın geliştirme
Evet arkadaşlar. Bu kanalın geliştirmesinde konuşamamışım ki.
bu video bu kanal
Bu video aman bu kanal Allah'ım yarabbim.
ben bu videoları çekmeye devam edeceğim. Ben şahsen bu videoları çekmeye
Kendimden utanıyorum.
devam edeceğim.
Cidden arkadaşlar kendimden utandım. Abone olmayı oğlum arkadaşlar diyorsun, sıfır abonesin. Nasıl arkadaşlar olsun? Nasıl arkadaşlar olsun? Drift Max oynamış. Sanki dünyanın ilk oyunu gibi bir şey herhalde.
Merhaba arkadaşlar,
Abi Mobizen'le çekmişim.
Merhaba arkadaşlar,
Bak edit medit yok. Direkt. Kaç piksel?
Max oynayacağız arkadaşlar.
240 piksel. Arkadaşlar şu çocuk var ya. Şuradaki çocuk. Yani küçük bebek. O benim kardeşim.
Max oynayacağız arkadaşlar.
Yani küçük kardeşim.
İlk önce oyuna girelim.
Korsa videosunda yapmıştım. Girdim oyuna, bakalım ne olacak. Ne olacak? <laughs>
Evet.
Oğlum telif yemeyelim lan. Telif yemeyelim lan.
Bir geçebilirim hatta.
Facebook falan diyor oğlum, bu ne? Drift merif atıyorum arkadaşlar. BMW FA 335 BMW 30 kişi izlemiş.
Merhaba arkadaşlar.
O ne lan?
Burada sizlerle birlikte.
İlerletelim, saralım biraz. Abim video basmış, bir dakika. Bak ne diyor bak. Bak iyi dinleyin arkadaşlar. Ben susayım.
Çekme benim arabamın fotoğrafını diyor. <laughs> Neden sinirlendiğimi bilmiyorum. Tofaş Şahin Simülatörü Murat 131 çizimim. Murat 131 çizimim bak. Ayrıldığım, sizden ayrıldığım tarih 19 Ağustos 2019. Bak.
Merhaba arkadaşlar, ben
Bak tipe bakın arkadaşlar lütfen.
2 yıl sonra Türkiye'ye gidiyorum arkadaşlar. Yeğenim de orada.
Evet. 24'te niye yeniden bahsettim?
Türkiye'ye gittiğimde yeni videolar gelmeye devam edecek.
Yeni videolar gelmeye devam edecek.
Kesinlikle devam.
Ben buna
Arkadaşlar <clears throat> daha fazla abone bekliyorum. Bu şekilde 3 abone olmaz.
3 aboneymişiz.
3 abone olmaz.
Lan ne 3 abonesi, 23 aboneyiz. Şaka yaptım. 2 yıl önceden bahsediyoruz ya.
Sizin bana <clears throat> yükseltmeniz gerek.
Allah Allah.
Artı olarak Tofaş videosu çekeceğim sizlere.
Ne Tofaş lan?
Sizin için drift videosu çekeceğim.
Ha, arkadaşlar ben festivale gitmiştim.
Dediğim yok arkadaşlar, kalmadı. Arkadaşlar bir de <clears throat> evimin tanıtım videosu.
İyi mi tanıtayım? Ne alaka?
Görünüyor mu bilmiyorum.
Ya Türkiye diye başlıyorum arkadaşlar. Türkiye diye başlıyorum. Evimi tanıtıyorum. Meğer masıkla.
Hazır.
Bak.
Hazır.
Telefon bozukmuş.
Hazır.
Telefon bozukmuş.
Nasıl? Arkadaşlar bilgisayarım çalışmıyor. Neden olduğunu anlayamadım.
Bilgisayar çok. Vay be.
Artı olarak
Vay be.
o attığım bilgisayar videosu çok önce çekmiştim onu.
Abi daha montaj falan da yok.
Geçenlerde.
Direkt doğaçlama girmişim. Doğaçlama girmişim. 19 Ağustos 2019 20 Ağustos'ta Türkiye'ye gitmişim ve yani bu şekilde kaç video çekmişim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 video atmışım arkadaşlar diyorum. 3 abone. <laughs> Onlar da yeğenim arkadaşlar. Şöyle biraz eskiye gideyim diyeceğim de. Benim bir daha abi bir tane videom daha var. Çizdiğim resimleri gösteriyorum. O videoyu da sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın. Çektiğim videoyu bakın.
Merhaba. Bugün sizlere Yiğit Ağcabay Otogaleri'nin tanıtımını yapacağım.
Bizim araba. Yiğit Acaba Tukalem nereden çıktı? Ne zaman bunu?
İlk baştaki arabamız 1998 model BMW E36 Cabrio.
He. Ha. Kabriyo nereden çıktı? Sarhoş yapmışım. Kabriyo ne alaka?
Diğer tarafa geldiğimizde olmazsa olmazlardan biri Tofaş Şahin S.
Ha? Evet, Tofaş hastası olduğumu bir videoda öğreniyorsunuz.
Bir sonrakine geldiğimizde ise Renault 9 Broadway.
Renault 9 Broadway bu.
Renault.
Bu Broadway mi Tofaş mı? Geç.
Diğer tarafa geldiğimizde ise Mercedes Benz 190E'yi görürsünüz.
Evet.
Bu da 1992 model.
Ben 190 diye çizmişim W124 diye.
Bu
Yok yok. Tam tersi. 100, bak arkadaşlar şimdi göster. 190 bak. W124 çizmişim.
üstte gördüğünüz tır
Dur bir dakika.
192 model. Bu üstte gördüğünüz tır ise
190 diye tanıtmışım.
Mercedes-Benz'in Otomarsan şirketi olarak düzenlediği bir Axor tırıdır.
W124 diye çizmişim. Bak bak bak. Ne diyorum bak. Mercedes 2521 Axor. Mercedes 2521 Axor. Abi şimdi Axor başka, 2521 başka. Ne alaka ya?
Bir tane daha şöyle BMW E36 vardır. Bu da 2000 model.
2000 model BMW 36 kaldı mı?
İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere.
Hayırlı Ramazanlar ne alaka? Bakalım abi BMW E36 E36 2000 yazalım bir. 2 oğlum la 2 0 0 2000 model diye arattım. 2000 model 316i kompakt 318 RS 3 serisi 318 RS. Oo bak bu BMW'lerin 1990'da üretiliyormuş. 2000'e kadar sürmüş ve 2000'in sonunda araç sonlanmış abi. Yani böyle bir şey yok, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Av böyle bir şey yok cidden. Böyle bir şey yok.
Ya bilmiyorum yani eski videolarım vesaire vesaire. Bilmiyorum ya. Bir daha ve Berkusay'ın ilk videosuna bakalım. Uzun yol kamyon tır ve çekimleri evde kal. Abi böyle video atmış. Her neyse en eskiye gelelim. 106 modu çekmiş. Bak. 106 modu çekmiş arkadaşlar. Abi otodasın işte 480 piksel ya. Of. Evet abi biraz kalitesiz olacak. Gördüğünüz gibi bunun ilk videosu, yani Berkutay'ın ilk videosu, Berkutay Gülseven'in ilk videosu Euro Truck Simulator 2 Peugeot 106. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere demeden önce, zaten dedim. Demeden önce şuraya sizlere bir şunu demeyeyim de hani dünden bugüne arabalarım diyebilirim. Dünden bugüne arabalarım diyebilirim. Slide gösterisini alıyorum. İlk aracım Peugeot değil tabii ki. İlk aracım Tofaş. Ondan sonraki aracım Peugeot. Bak abi. Böyle açılıyor. Bir dakika. Bak. Böyle bastım. Olmadı. Bir daha bastım. Geldi. Ondan sonraki aracım Volkswagen. Sonraki aracım BMW. BMW bak. Aslında BMW M5 yapın. Normalde kırmızı yaptım. Daha sonra son iki halini yaptım. Buradaki aracım Ford. Buradaki aracım Tofaş. Buradaki aracım Peugeot. Peugeot neden? Tofaş yine. Yine aynı resim ve bitti. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Debriyaj TV kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdi iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.